Evet, Borsa Mikrofon kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır ve muhteşem kazançlarınız vardır dedikten sonra Amerika tarafına göz atacağız. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş dünkü kapanışlarda bir göz atalım. Kripto tarafı dün çok volatildi. Garip gureba düşüşler vardı. Bunun benim için garip değildi de yani ama piyasa için, piyasa dinamiklerini bilmeyenler için garipti. Dedik bununla ilgili dün zaten videolarımızı yaptık. Oraya da bakarsınız. Evet. Bu yayındaki videodaki analizlerimizin ve yorumlarımızın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dedikten sonra Nasdaq tarafına göz atıyoruz. Şimdi Nasdaq tarafında kanal içi hareketlerimiz devam ediyor. Kanalın dışına ufak bir ihlal geldi ama tekrar bu arkadaş yukarıya kendini fırlattı. Ve şurada artık 50'lik EMA'yı takip ediyor. 50 günlük EMA'dan bahsediyorum. 50 günlük EMA'nın altına ne zaman iniyor bu arkadaş? Düşüş çat diye derinleşiyor. Örneğin burada da olduğu gibi 50'liğin üzerinde devam. Altına bir fake. Altına bir fake. Ondan sonra tekrar üstüne attı ve son atış oydu, indirdiler. Şimdi henüz daha 50'lik ihlali, yani beyaz olan ortalamanın ihlali henüz daha gerçekleşmedi. Kanal içerisindeki yapı devam ediyor yukarıya doğru. Çok da bir Nasdaq'ta çok da bir düşüş olmadı dün. Yani çok ufak bir yaklaşık %0,5 bile değil yani bir düşüşle kapattı. Şimdi buradaki mevzu benim geçen dediğim mevzuyla biraz eşleşebiliyor. Yani şurada bize günlük bazda bir obo çekip bu arkadaşı şuradaki hattın altına sürükleyebilirler mi? Tekrar bu tarafa doğru 22.700 22.800 hattına doğru sürükleyebilirler mi? Ona bakacağız. Onun sürüklemeleri demek ne demek? Onun sürüklemeleri demek buradaki kanal yapısının bozulduğu ve 22.300 retestinin artık gelebileceği manasına gelir. Zaten geçen hafta kapatmış olduğu haftalık kapanış mumunda bir çekiç mum kapattı. Dolayısıyla da burada bir sallanmalar olabilir.
İşin sağlıklı boyutunun gitmesi için zaten dirençliyiz. Yani burası direnç hattı. Sağlıklı boyutunun gitmesi için bir 22.300 retestinin gelebilmesi lazım. Gelebilmesi lazım. Çünkü burada çok ciddi bir haftalık bazda çok ciddi bir düzeltme hareketinden sonra bir kırılım geldi. Ama bu kırılım bir retestle sonuçlandırılmak istenebilir. Yani bir retest hareketi, ondan sonra döndüm gidiyorum 22.300'den olabilir. Belki bir tık daha altından da şöyle 22.000'lerden falan da olabilir. Göstergeler de çünkü şu anda burada haftalık göstergeleri var. Ben sana günlük gösterge göstereceğim. Göstergede uyumsuzluk mevcut yani. Bak bu kanalın içi komple uyumsuz. Tamam mı? Günlük kanalın içi komple uyumsuz. Şimdi mevzu bu şekilde. Nasdaq tarafında düzeltme gelirse çok da şaşırmam. Açıkçası gelmesi de teknik açıdan gelmesi de çok mantıklı olur. Çünkü 18 Mart 2024 kırılımın geldiği tarih 23 Haziran 2025, arada dünya geçen zaman var ve burada konsolidasyon bitmiş gitmiş. Şimdi bir retest hareketi benim için çok şaşırtıcı olmaz. Geri kalan haber akışları işte Fed'in guvernörünü Trump'ın şeyden alması, görevden alması falan filan. Ya bunlar bana hikaye geliyor. Piyasa yapacağını yapar, yapar. Haber sonradan çıkar. Haberin yani piyasanın düşüş sebebi sonradan gelir. Piyasa zaten önden fiyatlar. Aynı şekil S&P tarafında da yaklaşık yine 15 Nisan 2024'ten beri hattın, şuradaki ara hattın, düzeltme hattının kırılması sonucu ne yaptı bu adamlar? Çok normal bir şekilde gitti, kırılımı yaptı çok güzel bir şekilde. Ondan sonra şimdi 6145 seviyesine bir retest hareketi gelirse gelir. Buradan yukarıya doğru sonra yoluna devam eder. Çünkü hedefler daha gelmedi. Hedefleri biraz sallanarak gidebiliriz. Öyle gidebiliriz, böyle gidebiliriz ama gitmek zorundayız. Bu yine günlük tarafta bu arkadaşın MACD tarafında tam uyumsuz, RSI tarafında şu iki tepeler uyumsuz hattı mevcut. Dolayısıyla da ne 50'likler kırıldı şu anda, ne de 50 günlükler kırıldı, ne de kanal kırıldı. Burada şu anda yine destek, ne dedim? Destek destekliğini yapar, direnç dirençliğini yapar. Ama güce bakmak lazım arada da. Tamam, destek çalıştı. Çat dedi. Buraya yutan boğayı vurdular dün.
Değil, ondan önceki gün. Dolayısıyla da yani cuma günü kapanışından bahsediyorum. Yani ama buradaki mevzu ne? <clears throat> Burası güçsüz, güçsüz, güçsüz. Bak buraya kadar gelişine bak. Buradan sonra tık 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 tık. Neden? Çünkü bir retest hareketiyle birlikte mevzu tamamlanması gerekebilir. Onu bekliyor olabilirler. Aynı zamanda buradaki hatta tam olarak kurumsallar eşlik etmedi. Evet. Şimdi gelelim Nvidia tarafına. Nvidia tarafında da bizim buradaki etiketlerimiz nereye gitmiş acaba? Neyse atarız bir daha yaz. Nvidia tarafında da Nvidia şu an dirençte. Ve Nvidia'da bir oyun planımız vardı bizim. Benim elimde daha önceden Nvidia hissesi yok ise nasıl edinebilirim tarzında bir oyun planım vardı. Benim elimde Nvidia hissesi var. Ta bu şuradaki ana destekten alınmış. Buralardan toplanmış Nvidia hisseleri var bende. Kaçmış buralar? 85-90 dolarlar, 92 dolarlar falan. İşte biraz ondan sonra kırılımda alınmış Nvidia hisseleri var. Şimdi burada bir oyun planı kurulması gerekiyordu. Biz oyun planımızı kurduk zaten. Kurduk zaten. Dolayısıyla da şunu da şuraya alayım. Tamam. <clears throat> Nvidia şu anda 183.55'in 183.55, 183.5 direncinde takılıyor. 27 Ağustos, yani yarın da arkadaşın finansalları açıklanacak. Dolayısıyla orası da şu anda neyde? Tetkikte. Yani bir şu anda bakıyorlar, ediyorlar. Nedir durum? Önden bilgi almaya çalışıyorlar falan filan. Nvidia tarafında da 50 günlüklerin üzerindeyiz. Zaten 50 günlüklerde yaklaşık 168-170 dolardan geçiyor. Eğer 170 doların ve 168 dolar hattının altına tekrar bir kırılım almaya başlarsak mevzu aşağıya kadar gelebilir. Şimdi onlara bakacağız. Nereye kadar geliriz, ne yaparız? Bizim buradaki oyun planımız neydi? Çalıştı mı, çalışmadı mı? Nvidia tarafında da bir 158-152 bandına retest gelebilir. Eğer ki sıkıntı çıkarsa. O da nedir? O da nedir? Şuradaki kırılımın haftalık grafik bu. Kırılım gitti. Abi retestime ben gelmedim. Retestime geleyim öyle gideyim de dedirtebilirler. Aynı zamanda da şuradaki emirlerin hepsini de toplamak isteyebilirler ki normaldir yani bu işler bu piyasada. Alıcı var mı diye burayı bir kontrol etmek isteyebilirler yani. Şimdi gelelim Nvidia tarafındaki oyun planımız neydi bizim? Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Onlara bakacağız şimdi. Şunu da kapatalım.
Evet, gel bakalım. Şöyle ekranımızı bir oturtalım. Evet, Nvidia tarafında neredeyiz? Şuradayız. Tamam, güzel. Buradan başlamış olan hareket, tamam mı? Burada sallanmaya başladı. Buradan düzeltmeyi yedik. Düzeltmeyi yedik. Daha şu mumda zaten Nvidia tarafında dedik ki düşüş gelebilir. Burası bir yükselen kama. Ertesi gün çat vurdular. Yükselen kamalar neydi? RSI güç göstergesi aşağı doğru geliyor ama fiyat yukarı gidiyor. Yani güç düşüyor, yalancı bir yükseliş var. Hatta bir miktarda kurumsalın küçük yatırımcıya mal kitleme olayı mevcuttur. Güç bitmiş, artık ufak ufak mal veriyor. Ama tam anlamıyla da boşaltmıyor tabii ki de. Bu kama öyle normal obolar gibi, ikili tepeler gibi bir dağıtım şeması değildir. Burada beklenen hareketi ne demiştik biz? Dedik ki 173.42'den döndürürlerse döndürürler. Çünkü buralar bu kamanın TP1 hattıdır dedik. Aynı zamanda da %20 aşağısıdır yükselen hareketin. Dolayısıyla değerlendirebilirler. Bu isteklerine bağlıdır. Yani fiyat hareketinin gücü nedir dedik. Çok güçlüyse buradan kaldırırlar ve gerçekten de demiş olduğumuz gibi arkadaşlar buradan kaldırdı. Ama şuradaki pim zaten bize her şeyi anlatmıyor mu? Evet, anlatıyor. Bunu hemen günlük grafiğe çekeceğim şimdi. Daha iyi anlayacaksın. Burada günlük grafikte bak, adam bir gün içerisinde düşürdü. 167 dolarlara kadar tam değmedi ama çünkü buraya kadar bile düşmesine izin vermediler. Burası neresiydi? Burası bu grafiğin TP2 noktası. Bak, burası TP1. Burası TP2 noktası. TP2 nedir? Yani bunun gelmesi gereken hedeflerden ikinci nokta, birinci nokta, 3 de buralar. Psikolojik destek hatları aynı zamanda 618 noktası. Aslında burada bütün kurumsallar ve bütün yatırımcılar aynı şeyi yaptı. Buradan emir yazdı, emir yazdı, emir yazdı, emir yazdı, emir yazdı, emir yazdı. Tamam mı? Herkes buralara emirlerini yazdı. Emirlerini yazdı. Ama işte finansal piyasadır burası. Buradaki emir alındı. Alındı bu arkadaş tarafından ama satışı güçlü yaptılar. Buraya kadar indirip buradan piyasa emriyle yukarıya aldılar malı. Çünkü burada emirler var. Dedi ki siz daha bekleyin. Biz buradaki emirleri kaldırıyoruz. Buraya emri sokuyoruz. Piyasa emrini.
Tamam mı? Mevzu bu şekilde gerçekleşti. Piyasa emriyle aldılar veya buradaki emirleri hemen kaldıramazlar. Öyle burası kripto tarafı değil. Buraya direkt piyasa emrini sokmuşlardır. Buradaki emirler yazılı duruyordur. Dolayısıyla da mal geldi yukarı, dediğimiz gibi kalktı. Zaten dün de güzel, yani Nasdaq dün örneğin eksi yazarken bu arkadaş benim nerede ölçüm aracım ya? Heh. Bu arkadaş dün şuraya kadar çekildi. Buradan tekrar yukarı aldı. %3 yaptı. Tamam. Bizim dediğimiz yerden buradan ben buraları hep emirlerle doldurmuştum zaten. Buradan şu an %8. Kaç günde? 1, 2, 3 günde %8. Tamam. Şimdi güzel. Allah bereket versin. Ha, ben daha aşağı gelmesini isterdim. Örneğin şu 382'ye değmesini isterdim burada. Örneğin benim de burada emrim vardı. Tam şurada emrim vardı benim 167'de, 168'de. Tabi burada piyasa emriyle benim önüme atlar. Tam üstüne yazmadım. Her zaman biraz yukarısına yazarım. Şuradaki 50 günlük ortalamanın da olmasından kaynaklı. Maalesef 1-2 dolar yukarıdan döndürdüler. Canları sağ olsun. Şuralara kadar falan inseydi güzel mal toplayacaktık. Çünkü Nvidia'nın hedefini biliyoruz yukarıdan. Evet. Nvidia tarafında 185 dolar günlükte, günlük bazda, günlük kapanışlarda 185 dolar seri büyük bir hacimli mumla, bak küçücük mumlarla demiyorum, 185 dolar hacimli mumlarla kırılmadığı sürece ve buradaki de düşen hat, şuradan bir çizgiyi çekersin şöyle sen RSI göstergesine şöyle. Tamam, burası da kırılmadığı sürece RSI göstergesinde de burayı şey yapar. Gider gelir, gider gelir, gider gelir. Birazcık konsolidasyon yaşayabilir. Ama finansalları nasıl gelecek ona bakmak lazım. Güçlü gelirse bura patlatılan andan itibaren ver elini, neresi? 210 dolar civarına kadar yatırım tavsiyesi olmadan grafiğin bana anlattığını söylüyorum. Oralara kadar kendini atacaktır. Şu hat özellikle değerli bir hat Nvidia için. Zaten de neyse oralara şimdi girmeyelim. Evet, dönelim Rocket Lab tarafına. Rocket Lab tarafında da desteğimiz zaten canavar gibi çalıştı. Birebir nereden dönüş yapabileceğini birebir söyledik bu aralığı. Onunla ilgili de zaten oyun planımız var ama önce şu üstümüzdeki altımızdaki dirençleri, destekleri bir söyleyelim. Bu kardeşimizin de yine öncelikle şu anda geçmesi gereken yer dün bayağı %7 mi %8 mi ne gitti, bakacağız şimdi. 49,5-50 doları bir geçmesi lazım. Ondan sonra da şuradaki hattı yürümesi lazım. Ben şunu bir açayım bakayım. Yok. Daha yukarıdaymış. Tamam. Ondan sonra da inişe başladığımız yer olan 53,5 dolarları aşmamız lazım. Pekala. Şimdi bu kardeşin de oyun planını açalım.
Evet. Rocket Lab'de yine buradan kalkıp buraya gelmiş olan bir hareketimizin sonucunda şurada belli belirsiz bir bayrak vardı. Sonra %50'sinin yani yükseliş hareketinin bu adam %50'sinin altına düşmüyor, düşmüyor, düşmüyordu. Daha sonra ne dedik? Bunun altına bu malı sokarlar. Küçük balığa da malı sattırırlar dedik ve nereden alınabilir acaba? Kurumsallar mevzuya nereden dahil olabilir? Çünkü ben onu tahmin etmeye çalışırım. Bakış açısı para kazandırır. Ben kurumsallar nereden olaya dahil olur onu görmek istiyorum. Ben kurumsal olsam, elimde milyar dolarlar olsa ben bu malı nereden alırım? Nereden alırım? Şimdi burada herkesten almaya çalışıyorlar. Tamam alıyorlar ama gitmiyor. Demek ki ya alıcı çok küçük giriyor ya satıcı malı vermiyor. Dolayısıyla da birileri burada müdahale etti ve çat dedi aşağıya doğru sarkıttı. Sarkıttı. %50'nin altına düştü mal. Dolayısıyla da satış birazcık küçük balık, bak şu mu küçük balık satışı. Tamam mı? Bu adamlar bunu gördü, dedi ki eyvah buradaki yükseliş hareketinin %50 altına indik. Zaten bizim ortalamamız 37'lerde falan herhalde. Öyle ki yakın bir yerde ortalamaları. Biz buradan da verelim bu malı dediler. Sattılar. Sattıktan sonra yükseliş hareketinin %60-70 daha ucuza, yani 38-60 ve 40-21 seviyesinin ne kadar önemli olduğunu anlatmıştım. Bu adam kurumsallar girerse buradan mevzuya girmeyi hedefliyorlar. Burada emirleri yazmışlardır demiştim. Yatırım tavsiyesi olmadan ve burada bu düşüşü bir çekiç muma çevirdiler. Zaten bu mumu gören herkes geldi abi. Küçüğü, büyüğü, ortası, yaşlısı falan hepsi geldi yani. Şimdi mevzu burada 53.44'ün aşılması. Tabii öncelikle 47.94'ün üzerinde bir kapanış almak zorunda. Tamam mı? Çünkü Fibonacci seviyeleri aşağı doğru inerken destekse yukarı doğru çıkarken de direnç olarak çalışıyor. Dolayısıyla 47.94 üzerinde alabileceği bir kapanışla ve altına inmezse günlük tarafta 53.44 yani görmüş olduğu şu andaki en yüksek seviyeye doğru gelecektir. Burada tabii şöyle formasyonlar falan çizebilirsiniz. Bunlara hiç gerek yok. Hiç gerek yok yani. Çünkü sizi yanıltabilir. Yani aha kırdı hocam gidiyoruz falan filan. Çünkü yapı testereli bir yapı. Sen buna böyle yapacaksın. Abi bu adam dönüyor. Dönerken de düşer gelir, bir tur daha gider gelir falan. Buradaki alıcının, kurumsalın ne kadar istekli olduğuna ve ne kadar mal toplayabileceğine bağlı. Bu adam bu aralıkta ne kadar zaman geçirirse alıcı o kadar isteklidir. Bak ters bir şey söylüyorum, farkında mısın?
Yani bu adam bu aralıkta ne kadar zaman geçirirse alıcı o kadar isteklidir. Neden? Bu adam buraları biraz daha mal toplamak istiyordur. Tamam mı? Şimdi geldi buradan aldılar. Şimdi gelip bir de şöyle bir 42-46'dan falan böyle bir alabilirler. Veya 44-83'e kadar böyle bir çekip buradan alabilirler. Buralardaki kademeleri de toplayıp ortalamalarını 41-42 dolar, yani bütün hareketin %50'sine ayarlayıp 42 dolar ortalamayla mallanıp yukarıdaki 53-44'ü de patlattırıp ondan sonra yatırım tavsiyesi olmadan anlatıyorum bunları. Ondan sonra 71 ile 67 dolar civarındaki bölgeye malı sürüklemek istiyor olabilirler ki buralar daha aşağıdan gelen formasyonların da zaten hedefleri olduğu için bu hat. Dolayısıyla da nedir durum? 67-71 hattı burada da çalışması muhtemel gibi gözüküyor. Çünkü bu kardeşimizin de buradan gelen formasyonu burayı da hedefliyor. Eğer kırılım gelir ve 53-44'ün altına tekrar girmez ise, çünkü Rocket Lab hissesi iyidir, güzeldir tamam ama bir Nvidia değil. Yani burada seni buraya sokup tekrar buralarda dolandırıp döküp öyle de gitmek isteyebilir. Veya da buradan direkt çağ atlayıp buraya koyup getirebilir. Çünkü ATR'si güzel bir arkadaş bu da. Dedikten sonra gelelim bir şurada Palantir tarafına. Palantir tarafında da <laughs> ilginç mevzular oluyor. Şimdi bazı şeyler arkadaşlar eğitim verdiklerim örneğin. Onlar da şimdi diyorlar ya hocam nasıl çalışıyor, bu kadar iyi nasıl çalışabilir? Doğru analiz, doğru yerden ölçümler yaparsan güzel bir şekilde çalışıyor. Tamam mı? Şimdi bizim burada neyimiz vardı? Bir çanak yapımız vardı. Çanak yapısı kırıldı. Palantir tamamen haftalık bazda bu arkadaşla yani burayı çalıştırıyor. Başka hiçbir şey değil. Destek, direnç, çarçurt hikaye. Palantir'de çalışan yer burası. Bak geldi adam 0.5 TP1 alırım karımı dedi adam. Alırım karımı, sürerim. Çünkü 45'ten 124. Burada karımı alırım, hiç affetmem dedi. Karını aldı. Aldığı kardan da şu ara hattaki destek bölgelerinden tekrar yüklediler. 50'liğin altına da kırdırmadılar. Haftalık grafik 50 haftalıktan bahsediyorum. Kırdırmadılar. Tekrar 50'liği şu anda ne olarak kullanıyor bu arkadaşlar 50 haftalığı? Bak bakalım ne olarak kullanıyormuş. Şöyle göstereyim sana. Bak beyaz olan ortalamaya bakacaksın. 50 haftalık bak. Burayı kullanıyor bu adam. Tamam. Günlükte de 200'lük olabilir yani. Ona da bakmadım. Şimdi mevzu da nereye geldi? Buraya geldi. Aç bakalım şimdi günlüğü. Burayı günlükten bakacağız. Haftalık sana uzun gelir.
Tamam. Şimdi attı 0.5 hattını burada 7 geldi. Attı 0.5 hattının üzerine tutundu. Hedeflerden birisi buydu. Tutundu. Ha diyeceğiz ki 157'ye geliyor. Geldi. Satış başladı. Başladı. Sonra da 188 son kar alma noktası. Buradan sert aldılar. Burada demek ki çok ciddi bu adamlar buraya sat emirlerini yazmış demek ki. Tamam mı? Burada elindeki malın %20'sini satmış. Veya %30'unu veya %40'ını. Burada elindeki malın %20'sini boşaltmış. Buradaki kalan kısmını da burada boşaltmış olabilir. Çünkü buradaki düşüş sert. Buradaki düşüş sert. Ortada çok fazla boşaltmamış. Tamam mı? Şimdi burada mevzu şu. Ben diyorum Palantir 189 doların üzerine atar. Atar. Geri aşağıya inmez ise bir retest yapar. Giderse gider. Geri aşağıya inmez ise 189 doların altına iniş yapmaz ise bir retestle birlikte 342 dolara kadar, yatırım tavsiyesi olmadan anlatıyorum bunları. Burası finansal piyasa. Bu adam burada seni bir sarar. Haydi uğraştırır, uğraştırır, uğraştırır. Ondan sonra 3 günde de gider buraya. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Palantir tarafında. Palantir şu anda 157.62 direnciyle karşı karşıya. Burası artık onun için bir direnç noktası. 157.62'nin üzerine atar ve tutunursa buralarda iyi bir şeyler olabilir. Yavaş yavaş bu taraflara doğru bir güç gösterisi şöyle yapabilir. Onu izleyeceğiz, göreceğiz. Ama 157.62'nin üzerine 3 gündür atamıyor, 4 gündür atamıyor. Dikkatli olmak da lazım. Bu bir retest hareketi olarak olabilir. Altına attım. Tekrar buraya geldim. Retestimi yapıp 124'e iniyorum diyebilir ki burada bekleyen çakal çoktur yani. Tamam mı? Orada bekleyen kurumsal alıcı kısmından bahsediyorum. Yatmış sessizce bekliyorlardır. Bir de buraya öyle bir getirir ki böyle sert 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 bir iki de haber çıkartırlar. Palantir öldü bitti, cart oldu curt oldu. Ben de bu hisseden yok. Yani söyleyeyim ben şey bulamadım, fırsat bulamadım. Yani daha önce de anlatmıştım zaten nasıl yatırım stratejim diye. Onu izlersen görürsün zaten. Oynatma listelerinden, ABD borsalarından yatırım stratejim videomu izlersen yatırım tavsiyesi olmadan <laughs> olur. 124 dolar bu adam için bir ana destek vazifesi görüyor. 125 dolar, 124 dolar. Tamam. Onun alt tarafında da zaten 200 günlük EMA'lar var. Muhtemelen bu adam buraya gelirken, bak gelirken buraya düşerken böyle düşerse tabii. Çünkü şu anda 50'likler tutuyor. Bu 200 günlükleri de buraya yanaştırırlar bunlar. Tamam mı? Birisi 200 günlük EMA, birisi 200 günlük SMA. Bunu yanaştırırlar. Bunu buraya yanaştırınca bu arkadaş buralardan desteğini alıp gidebilir. Tamam mı? Ondan sonra da yoluna akar.
Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil tabii. Ben stratejileri anlatıyorum. Genellikle öngörülerimde başarılıyımdır. Ama başarısız olduğum zamanlarda oluyor maalesef. Çok nadir. Evet. Teşekkür ediyorum beni dinlemiş olduğunuz için. S&P500, Nasdaq, Nvidia, Rocket Lab ve Palantir analizlerimizi yaptık. Bakalım inşallah bol kazançlı güzel bir hafta olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.